Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, hamd sana mahsustur. Gökleri ve yeri yoktan var eden, her şeyi kudretiyle kuşatan sensin Allah'ım. Bizleri imanla şereflendiren, İslam nimetine nimetlendiren, Kur'an nuruyla yolumuzu aydınlatan sensin Allah'ım. Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam Efendimiz'e, onun aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden gidenlere salat ve selam olsun. Ya Rabbi, bizleri bu mübarek regaib gecesine ulaştırdığın için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Üç ayların bereketine kavuşturduğun gibi Allah'ım, bizi Ramazan'ın rahmetine, mağfiretine ve sonunda cennetine erişenlerden eyle Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım, şu an ellerimizi sana açtık, kalplerimizi sana yönelttik, günahlarımızdan dolayı af diliyoruz. Ne kadar çok hata işlediysek de rahmetin ve mağfiretin daha büyüktür Allah'ım. Bizleri bağışla, tevbelerimizi kabul buyur ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, rahmetinin sınırsız, affının sonsuz olduğunu biliyoruz. Bu mübarek regaib gecesinde sana yöneliyoruz, sana yalvarıyoruz. Ya Rahman, hatalarımızı, günahlarımızı, isyanlarımızı bağışla. Kalplerimizi temizle ya Rabbi. Gönüllerimizi huzurla doldur. Bizi mağfiretine, rahmetine mazhar olan kullarından eyle. Ya Gafur, bu gece gök kapılarını açtığın, duaları kabul ettiğin, tevbeleri kabul buyurduğun gecedir. Bizleri, annemizi, babamızı, sevdiklerimizi affeyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Günah yüklerimizi hafiflet. Ya Rabbi, dualarımızı, tevbelerimizi kabul eyle. Regaib gecesinin bereketini ömrümüze, kalbimize, ailemize nasip eyle. Bizleri Ramazan'a ulaştır. Oruçlarımızı hakkıyla tutmayı nasip eyle. Allah'ım, ellerimizi boş çevirme. Kalplerimizi sevginden mahrum eyleme. Yolunda bizleri daim eyle. Hayırda yarışanlardan, şerden uzak duranlardan, sana yaklaşanlardan eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, okuduğumuz hatimleri, yaptığımız zikirleri, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçları, tüm hayır hasenatlarımızı, ibadetlerimizi senin rızana vesile eyle. Vefat eden tüm geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, okunan hatimlerden, getirilen salat ve selamlardan, kelime-i tevhidlerden, kelime-i şehadetlerden hasıl olan sevabı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın aziz ruhuna hediye ediyoruz, vasıl eyle. Tüm peygamberlerin, evliyaların, ehli beytin, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ehli beytinin, sahabe-i kiramın, şehitlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz, vasıl eyle. Allah'ım hasıl olan sevabı, bu Kur'an-ı Kerimleri, kelime-i tevhidleri, kelime-i şehadetleri, bu günler hürmetine, üç aylar hürmetine, regaib gecesi vesilesiyle okuyanların, dünyanın farklı yerlerinden ekranları başında dualarımızı amin diyen kardeşlerimizin, vefat eden yakınlarının ruhlarını hediye ediyoruz ya Rabbi, vasıl eyle. Onlara rahmetinle muamele eyle. Kur'an'ın nuruyla kabirlerini nurlandır ya Rabbi. Kabirlerini genişlet ya Rabbi. Kur'an'ı kabirde onlara yoldaş eyle. Ahirette şefaatiyle muamele olunmasını nasip eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i her türlü fitneden, ayrılıktan, tefrikadan muhafaza eyle. Bizlere birlik, beraberlik ve kardeşlik nasip eyle. Dünyanın dört bir yanında zulüm gören, haksızlığa uğrayan, özellikle Filistin'de, Doğu Türkistan'da mazlum olan kardeşlerimize yardım eyle. Onların üzerine rahmetinle, ma- mağfiretinle muamele eyle. Zalimlere karşı onları galip eyle. Onlara zafer nasip eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi imanla, ahlakımızı peygamber ahlakıyla süsle. Bize ve ailemize huzur nasip eyle. Bereket ve sağlık ihsan eyle. Evlatlarımızı salihlerden eyle. Onları dinine, milletine ve insanlığa hayırlı bireyler olarak yetiştirmemizi bizlere kolaylaştır Allah'ım. Onlara imanın kuvvetini, ahlakın güzelliğini, rızkın helal olanı nasip eyle ya Rabbi. Gençlerimize doğruyu yanlıştan ayırt edecek bir basiret nasip eyle. Kötü alışkanlıklardan uzak duracak bir irade nasip eyle. Sana kullukta daim olacak bir azim nasip eyle. Onlara hidayet ver. Senin yolundan ayrılmamaları nasip eyle. Ayaklarını istikamet üzere sabit eyle. Ey duaları kabul eden Rabbimiz!
Anne babalarımızı hayırlı anıyor. Onların üzerlerimizdeki emeklerini hatırlıyoruz. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, huzur nasip eyle. Ahirete göçenlere rahmetinle muamele eyle. Bizleri onlara itaat eden, dualarında yer bulan hayırlı evlatlar kıl Allah'ım. Ya Şafi, hasta olanlara şifalar, dertli olanlara devalar, borcu olanlara eda nasip eyle. Maddi manevi sıkıntılarımızı hayra dönüştür Allah'ım. Evlerimize huzur, gönüllerimize sekinet indir Allah'ım. Bizlere bu geceyi hakkıyla ihya edenlerden eyle. Sana yönelen kalplerimizi ihmalden, gafletten, kirlerden arındır. Ölmeden önce tevbe eden, amel defterini sağdan verilen, sıratı kolayca geçen ve cennet nimetlerine kavuşan kullarından olmayı bizlere nasip eyle. Dualarımızı Allah'ım kabul eyle. Rahmetinle bizleri kuşat. Ümmeti Muhammed'e hayır, bereket ve huzur ihsan eyle. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.